Selamlar sevgili can dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Ee, bugün ne yaptım? Dershaneye gittim, eve dönüyorum ve dışarıda aşırı bir yağmur var ve aşırı soğuk. Yani neden artık yaz gelmiyor, ben bunu anlamış değilim. Çünkü Haziran'a da giriş yaptık aslında ama demek ki iklimlerin değişmesi gerçekten de bir yönden e, doğru ya. <laughs> Bütün bilimsel kanıtlar hariç Haziran'da e, yağmurun yağması, soğuk havaların gelmesi ciddi anlamda kötü bir şey. Çünkü sıcak gelsin artık, yeter. Neyse, bugün e, neye girdim? Evet. Bugün iki bin yirmi iki A Y T'ye girdim. Aa, böyle de göstereyim agalar. Çap'ın iki bin yirmi iki A Y T'si otuz dört net geldi. Yani benim beklediğim bir net miydi? Evet. <coughs> Vallahi bir şey yapmadım köpek bey. otuz dört net geldi. Matematik on dokuz net. Geri kalan hep fenden geldi. Aslında matematik güzel net geldi. on dokuz net güzel. Gerçek sınavda da bir yirmi üstü hedefim var. yirmi net matematiğin üstü benim hedef. İşte toplam işte <coughs> otuz beş kırk arası gelirse çok iyi. Çünkü sıralamam zaten ben öyle o civarlar bekliyorum. yüz elli bin, yüz altmış bin. Hani en kötü en kötü yüz doksan bin, yüz seksen bine okeyim. Bu civar yüz yetmiş bin, yüz elli bin falan gelse çok iyi olur. İstediğim netler de şu an oluyor aslında. Şu an <coughs> otuz dört nete falan, e, benim dediğim sıralamalar geliyor. Ama ben daha da iyisini yapmak için, garanti almak için daha çok çalışacağız. E, benim hedef belli değil. <laughs> Yani geçenki videoda hemşirelik dedim. Hemşirelikte de aklım karışıyor. Yani bilemiyorum, pek emin değilim o yüzden. Net bir şey söyleyemeyeceğim. O yüzden meslek seçimini en son yapacağım. Yani bütün her şey bittikten sonra yapacağım. Öyle. Neyse, bugünkü video da kısa olsun. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.